Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız. Neden e, sıkıldığımı merak ediyorsunuz. Gidin önceki videoya bakın. Gelseydi gerçekten yapacaktım. Ama gelmedi işte. Valla adamlar hiçbir şey yapmıyor. Şarkı koyuyorlar. Üzülme efekti yazıyorlar. Yapıyorlar. Sonra şu, şu kadar like olursa şu kadar şöyle şey şöyle şey yapacağım diyorlar. Abone olursa. Adamlar bir baktım yedi saat önce çekmiş videoyu. Bir tane video çekmiş. bin yedi yüz abone. Ben sadece üç yüz like istedim. Gelmiyor. Üf. Videolarım da aslında kötü değil. Niye böyle oluyor hiç anlamıyorum arkadaşlar. Bu videoya iki like gelirse çok mutlu olacağım. Zaten short'a da yeni şey çıktı. Arkadaşlar Brookhaven hakkında başka şeyler de öğrendim. Yorumlara yazın. Yok, yazılmıyor. Değil mi? Bilmiyorum ya. Benim şey kısıtlı YouTube sesimden anlaşılıyor ya. O yüzden yorumları kapatıyorlar. Otomatik olarak galiba YouTube. Çünkü benim şeyim açık. Çocuk kısıtlaması. Aç, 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 aç. Arkadaşlar şuraya ineceğim. Herkes buraya iner mi ki? Burası çok kalabalık diye kimse inmek istemez ama aslında bir kişi olur. Benim kafam başka çalışıyor arkadaşlar. Ben şuraya inmek istiyorum hatta ya. Boş ver orayı. Hadi artık bir saattir inemiyorum ya. Neyse.
Arkadaşlar önceden de bayağı oynamıştım bu oyunu ama sonra sildiğim için birazcık kötü karakterim var. Ama mesela oynadım demişken beni biliyorsunuz yani o kadar çok kasamadım, böyle çok güzel karakterler falan filan alamadım. Sadece öyle değişik değişik şeyler aldım. Bu, bu şey çok güzel bu arada. Ee, silah. Bir de şarjör bulsam. Dur dur şey bulsam bir de. Burada bir şey var mı artık? Kaldı mı? Şu üstte vardı da ben istemiyorum ya. Gel. Şurada bir tane bakalım. Bir şey var mıymış? Yok aga, orada da çık. Lan ama. Gel kanka. Sen kime vuruyorsun lan? Oo, bir sürü şey çıktı da şuradan da gel. Gel. Bak ben onu bununla değiştiririm. Dur bakayım, bir tane doldur aga. Dolmuyor, boş ver. Ha dur dur şunu al. Dur şuradan da şunu al. Yemezler. Cephane aldım. Tam başka bir şey yokmuş. Lan neredesin aga? Şurada biri vardı. Dur bakayım. Allah nereden küçülüyor? Allah küçülüyor. Bir dakika dokuz saniye var arkadaşlar. Yorumlar neden kapalı acaba bilmiyorum abi. Konuşmasam yorumlar açık oluyor bu arada arkadaşlar. Konuşmayayım mı sizce? Konuşmadığım bir video var. Var. Önceki video. Oraya yorum var mı bilmiyorum. Bir tane video çekerim. on dakika, e, bir dakika falan şey dururum ya. Konuşmadan dururum. Of, bir saattir gidiyorum, sıkıldım. Ben bunu niye elimde ya? Bunu alayım hele. Yanlışlıkla sıkarım falan diye herhalde ya. Tamam tamam anladık anladık. Sen gel. Bir tane sıkayım. Tamam tamam ya bir tane. Neredesin lan?
Canını dol doluyor ya. Koş koş. Oh. Sonunda öldürdüm. İHA harekete geçti. Lan. Neredesin? Orada biri var. Koş. Yok lan. Koş lan, koş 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 koş. Kaptıracağız şeyi. Bir dakika ya. Abi giy giy şunları ha. Aferin, şunları al. Ben bu silahı bırakmam artık aga. Ben bu silahla bayağı bir işe yarayan şeyler yaparım. Der Nereye gidiyorum ben? Heh. Tamam, güzel yere gidiyormuş. Birazcık döneyim döneyim döneyim. Böyle bir yere gideyim. Şu anda adamların yanına gideceğim büyük ihtimalle. Ben Duran'a gitmeyeceğim aga. Ben Duran'a gitmek istemiyorum. Dur birazcık şöyle. Duran'da çok kişi oluyor. Duran'da ölüyorum bazen abi. Biraz sıkıntı oluyor da. Oyuna neler neler gelmiş anlamıyorum ki. <laughs> Ben, ben nereden bileyim bunun ses olduğunu. Bismillahirrahmanirrahim. Canınaz ya, hemen kaçarsın bebek. Heh. Tamam, güvenli bölgenin içindeyim. Tamam tamam, anladım. Oh mis mis. Şunu doldur. Tamam. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bunu da al. Şu polisi değiştireyim mi? Boşver. Seviye üç olmam lazım. Ben biraz daha koşayım o zaman şöyle birazcık. Yok. Şöyle. Tam öyle koşayım. Şöyle. Lan ben neye bastım ha? Güzel yere mi gidiyorum şu anda? Birazcık öyle koşayım. Tamam tamam koşsan. Boş ver.
Şunun içine ben koşayım bakayım bari. Kimse yok mu lan burada? Hiçbir şey kalmamış. Hepsini almışlar. Boş ver. Benim işime yarayacak hiçbir şey yok burada. Dur lan. Al. Gel. Oo, bu biraz pro. Yok. Tamam tamam. Gel. Görmedim sanıyorum mal. Evet. Oh, her şey değil. Oh mis mis. Şunu niye alamıyorum ben peki? Buradan bir şey almam lazım benim. Birazcık güvenli bölgeye gitmem lazım ya. Şöyle. Heh, dur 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 dur. Çok güzel bir şey buldum. Tamam. Şuraya doğru gitmem lazım. Tamam. Koşarak gideceğim. Arabayı da alayım mı abi? Sür. Hayır lan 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 lan. Diğer tam tersine gideceğiz. Tam tersine gideceğiz. Ha. Alo. Alo. Lan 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 lan. Gel. Son... Bunlar beni niye küçük düşürüyor ya? Karakteri kötü olduğundan dolayı. Anlamadım. Şu canı fulleyeyim mi? Gerek var mı? Var. Güvenli bölgede geliyor ya. Birazcık şimdi şuraya gitmem lazım aga birazcık. Koş. Koş. Bir dağın üstüne çıkacağız aga. Orada ikisini gördüm. İki tane, iki tane tam baktığım yönde ve buradasınız, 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 buradasınız. Hadi bay bay. Bunu da doldurur. Hı. Gel al.
Hayatta daha kaç kişi var lan? Oo. Daha çok kişi var hayatta da. Tam karşımda birisi var. Tam karşımda aga. Koş lan, koş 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 koş, yetiş. Yetiş yine yetiş. Tam yanına geleceğim. Kanka. Şurada. Gel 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 gel. Seni görmeyeyim yiyeyim. Gel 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 gel. Seni görmedim ben. Gel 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 gel. Seni görmeyeyim. Abi sekiz kişi öldürdüm. Hala yirmi iki kişi mi var lan? Kafayı yiyeceğim. İlk önce şuna bakayım. Gel. Gel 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 gel. Şu iyi mi? Kötü mü? Dur. Onun şey yok. Ben de ver şunu. Tamam. Gel. Buradan uzaklaşacağız şimdi. Arkadaşlar. Şöyle. Şunu birazcık basayım. Tamam abi. Şimdi nerede? Şuraya gideceğiz. Koş. Ben burada bekliyorum aga. Burası çok güvenli gibi. Tamam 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 tamam. Dibine dibine git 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 vur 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 vur. Vur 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 vur. Abi bu çok güzel kaçıyor bu arada. Neden bilmiyorum. Koş. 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 Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel gel, aldım mı? Dur, başka bir şey var mı? Yok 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 yok. Vur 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 vur.
Koş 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 koş. Vur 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 vur. Koş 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 koş. Bir şey alamıyorum. Al şunu. Ne, ne alacağım? Başka ne var? Bir bok yok. Koş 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 koş. Şunu doldur. Dolduramıyor mu? Bunu doldurmam lazım ya. Burada birileri var. Maalesef ki benim de bir işim var. Ben botum ya. Tamam tamam. Tamam, bayağı işime yarıyor bu silahlar. Daha silah lazım bana da. Can bilmiyorum ne yapacağımı. Ki bu son. Bu son. Sonum geldi arkadaşlar. Sonum ucu ucuna geldi. Ya abi neden böyle? Arkadaşlar birazcık kesti benim şey. Şu anda çok değişik. Birazcık sıkıntı bir durumdayım ya. Koş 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 koş. Gel. Hayattakiler çok az kişi. Hop, al, al, al.
Koş. Koş. Yanımda biri daha var. Koş. Tam burası. Şurada pusayım mı? Abi oyun çok heyecanlı arkadaşlar. Abi nerede bu adam? Gel. Ya sen zehirden öleceksin bak ha. Dur bakalım. Sadece küçücük bir yerdeyim. Ha. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Ve birinciyiz. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Eski oyunculardanız. Karşıyım. Hadi bakalım. Herkes pro olarak gördüm. Aa, en son kim pro çıktı lan? Ne oldu? elli kişiden kim kazandı? May Mustafa ismim bu arada. Ha kim kazandı ha? Kim kazandı lan? Ben bu kostümü çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü diğer kostümleri de sevmiyorum. İşte bu. Bana ödül vermeleri lazım. Vermiyorlar. Hiç iyi değil. Bu çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Tamam. Tamam. Yok kardeş. Yok kanka. Yok kanka. Bir saniye. Heh. Gözükmedi değil mi arkadaşlar? Gel.
Tam ayakkabıyı da değiştirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada şarkı var.